Merhaba Esra Hanım.
Merhaba Deniz Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Ben sizin kitaplarınızla yaklaşık 8 sene önce tanıştım.
İyiyim.
Son Söz kitabınızı bir nefeste bitirdim. Bir 5-6 kilo fazlam vardı kendime göre. Artık psikolojim o kadar bozulmuştu ki o 6 kiloyu vermek için çare arıyordum.
Evet.
Kitabınızı okuyunca tamamen fikirlerim değişti. Size sormak istediğim şey şu. Kitabınız gerçekten harika. Sadece beslenmeyle alakalı değil. Farklı şeyler de bana düşündürdü. Ama şu anda çevrede o kadar çok yanlış bilgiyle donanıyoruz ki yani profesörü, doktoru, diyetisyeni işte sosyal medyada da baktığımızda her şeyin zayıflattığını, yaradığını ya da yaramadığını bildiren bir sürü beynimizde bilgiler var. Hani siz diyorsunuz ya işte gıda kilo aldırmaz. Biz niyet yüklüyoruz buna diye.
Evet.
Yani patates kızartması yersek kilo alırız. Bunu böyle öğrendik.
Evet.
Çünkü şu anda bütün diyetisyenler televizyon konuşmalarında kızartmayı kesin, işte şunu yemeyin, bunu yiyin gibi bir sürü telkinler var. Ve bunlardan kurtulmak da kendi adıma söylüyorum çok zor. Beslenirken bir tanesi diyor ki kesinlikle meyve yemeyin diyor örnek. Bunu nasıl ayarlayacağız normal hayatımızda?
Evet.
Ben sizin kitaplarınızı okuduktan sonra
Vallahi ben yani şöyle anlatayım. Yani bugün din hocalarından tutun, ahlak hocalarından, işte ekonomistler, herkes gıda hakkında, beslenme hakkında kendi fikirlerini söylüyor. Kurtulacağımız bir şey yok. Bugün dünyada gıda hakkında resmi olarak kanıtlanmış, kilo yaptığını kanıtlayan hiçbir bilimsel gerçek yok. Kur'an-ı Kerim'de de yazmıyor. Yani hiçbir yerde dini veya bilimsel gerçek anlatım yok. Yok yani. Böyle bir şey yok. Bana desin ki profesör olsun, ordinatör olsun, desin ki şu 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 madde efendime söyleyeyim kilo yapar. Ve bunun da belgesi budur. Bu üniversite bunu kanıtlamıştır. Sebebi de bu. Böyle bir açıklama yok. Herkes kendi görüşünü belirtiyor. Ben mesela herkesin o görüşünü zaten yıllar önce, yani bugün 25-30 sene önce ben de dinliyordum. Herkes bir şey söylüyordu. Bugün zaten diyet veya işte bu tarz konular popüler oldu. Bizim zamanımızda popüler değildi. Yani ben doğduğumda diyet derneği kuruldu.
evet,
Yani aşağı yukarı ben 20'li yaşlarda diyetisyen sadece İzmir, İstanbul gibi, Ankara gibi ufak tefek, büyük kentlerin ufak tefek noktalarında vardı. O da belirli yerler. Şimdi her yer artık diyetisyen kaynıyor. Örne baktığınızda herkes görüş bildiriyor yani mantık olarak.
evet. Yani çocuklar arasında bile
Ama diyetisyenler kendileri şişmanlıyorlar ve benim kamplarıma veya eğitimlerime katılıp çünkü mesleğimi yapamıyorum diyerek geliyorlar yani. Şu anlamda konuşuyorum. Bu dünya genelinde bir hata zaten. Beslenmeye odaklayarak insanların kilo vermesini sağlamaya çalışmak. Şimdi enerji gıdaların etkisi var mı? Var. Gıda uyuşturur, mideyi bozar, vücutu ısıtır, zehirler.
Yani gıdanın etkisi var ama kilo aldırmaz.
Evet.
Kilo almak için zamana ihtiyaç var. Kiloyu aldıran zamandır, gıda değildir. Uzun bir zaman dilimi aldığın enerjiyi yakmadığında kilo alırsın. Bu kadar basit bunun mantığı.
Evet. Matematiği çok basit. Evet.
Bugün basit ama şey de basit. Şimdi sen diyor kızartma yeme diyor. Ama adam günde 10.000 kalori yemek yiyor.
Evet.
10.000 kalori ve kas yapıyor. Ne yapıyor? Hareket ediyor.
Evet.
Yani bu işin çözümü hareket, hareketsizlik.
Evet.
Ama bunu tabii bu şekilde belirtmiyorlar veya anlatamıyorlar veya bilmiyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi diyetisyenler bir bilinçaltıyla ilgili bir bilgilere sahip değil. Sen kişiyi sürekli bilinç üstünde beslenmeye odaklarsan bilinçaltındaki enerji alma miktarını arttırmaya odaklamış oluyorsun. Ya bunu psikolog da biliyor ama bu sefer psikolog gıdayı bilmiyor.
Doğru hocam.
O yüzden mesela benim enstitümde sosyolog var, psikolog var, gıda veya diyetisyenler var, tıp doktoru var, nörobilimci var ve spor hocaları var. Hep beraber biz bir danışana hizmet ederek çözmeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel bir oluşum içerisindesiniz.
Çünkü niye?
Geç, 2 gün önce sizden Bayram isminde bir beyle görüştüm.
Yani buradaki olay kişiye özel bir.
Evet hocam. Oradan da çok güzel bilgiler aldım. Online eğitim düşünüyorum sizinle. Çünkü dediğim gibi kafamızda çok fazlasıyla saçma sapan bilgiler var.
Aynen.
Ve bu bilgileri resetlemek de çok zor.
Aynen.
Anneme sizin okuduğunuz kitaptan bazı kesitler söylemiştim.
Buyurun sizi dinliyorum.
Annem sadece niyet ederek 15 kilo vermişti. Yani yemesinde herhangi bir şey değiştirmeden, niyetini değiştirerek, yani bu yediğim şeyler benim ihtiyacım, işte kan olacak, tırnak olacak, saç olacak, bana enerji olacak deyip niyet edip benim annem 15 kilo vermişti.
Evet. Evet.
İlk anlattım.
Soruyorum, yalan mı?
Buna hayır değil.
Hayır. Soruyorum. Yani yediğimiz şey saça dönüşmüyor mu?
Evet, dönüşüyor.
Tırnağa dönüşmüyor mu? Enerjiye dönüşmüyor mu? Tamam, başka doğru bu işte.
Evet.
Ama millet buna diyor ki yağa dönüşür.
O zaman hocam şey mi?
Nasıl dönüşür yağ ya?
Az önceki bayanla görüştüğünüzde de ben de spor yapan bir insanım.
Aldığım enerjiyi ben harcamazsam yağa dönüşür.
Evet, ben de spor yapan bir insanım. Kendimi bildim bileli spor yapıyorum. 43 yaşındayım. Bazı rahatsızlıklar geçirdim belimden, dizimden ama hareketi hiç hayatımdan çıkarmadım.
İyi, iyi görünüyorsun.
Ve bunun beni gençleştirdiğini, daha dinamik olduğunu, daha hareketli olduğuna inandırdım. Ama kilo vereceğim anlamında hiçbir zaman niyet etmedim hocam. Bundan sonra buna mı niyet etmeliyim?
Şimdi kilo verdirmenin yemekle değil de aldığım enerjiyi bedenimin ihtiyacı kadar yerim ve aldığım enerji vücudumda kasa dönüşür. Enerjiye dönüşür, sağlığıma dönüşür diyerek beslenmekte fayda var.
Hı hı.
Hareket ederken de Yaptığım hareketler, egzersizler, hareketli çeşidi, yani hareket çeşidi derken normal günlük hareketlerimize dahil. Yemek işte atıyorum, yemek yapmak bile harekettir.
Evet.
Cinsellik harekettir.
Evet.
Merdiven inip çıkmak harekettir. İşe gitmek, gelmek, yürümek hepsi harekettir.
Hı hı.
Yani hareketlerim de vücutumdaki devir daimi sağlar. Bakın hem beslenmede bak iyi bir niyetleniyoruz. Diyoruz ki vücutumun ihtiyaçlarını karşılar. Bedenimin ihtiyacı kadar beslenirim. Bedenimde yediğim enerjiler kasa dönüşür, sağlığa dönüşür, saça tırnağa dönüşür diyoruz. Harekette de diyoruz ki kasa dönüşür, yağları atar, vücutta fazlalıkları dışarı atar, devir daimi sağlar, gençleştirir, metabolizmamı güçlendirir, metabolizma hızımı güçlendirir, beni yaşımın yarısını gösterir. Anlatabiliyor muyum? İskelet yapımı düzeltir.
Evet.
Bunu da böyle niyetlenerek beyni öğretmek lazım.
Evet.
Böyle niyetlendiğimiz zaman beyin artık bunu böyle inandığında bir süre sonra tekrardan sonra inanacaktır. İnandığında, bilinçaltı için bahsediyorum. Artık hareket ettiğinde istem dışı onu öyle inanır. Ve vücut kendiliğinden toparlanır.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. Son bir şey daha sormak istiyorum hocam.
Bak tabii.
Hani şimdi iki öğün, üç öğün, yok beş öğün. Ben bu mantığa da kesinlikle katılmıyorum. Ben ne zaman acıkırsam, işte mesela saat 8'den sonra kesinlikle yemek yemeyin diyorlar. Ama ben yaşayan bir canlıyım, bir de yatıyorum gece örnek.
O zaman
Acıkıyorum hocam.
ben şöyle diyeyim.
Acıkıyorum bunu.
O size söyleyenlere şunu söyleyin.
Heh, buyurun.
Saat 7'den sonra tuvalete gitmeyin diye söyleyin onlara.
Değil mi hocam?
Beden acıkınca gidilir.
Yani ben
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Beden uyku ihtiyacı olduğunda uyutacaksın. Ne kadar uyutacaksın?
evet.
Bedene soracaksın. Beden cevap verir. Beden acıkınca yedireceksin.
Evet hocam doğru.
Beden susayınca su içireceksin. Yani 8 bardak su içirmek kendine bilim adamı diyen modern ama insanları robotlaştırmaya çalışan kirli bilgilerdir. 8 bardak neye göre içeceğim ben ya?
Evet. Doğada da hiçbir evet hocam. Yani işte 3 litre su için deniliyor.
Neden ben 19'dan sonra yemeyeceğim yani? Neden? Neden yani? Bana bunun mantığını bir açık.
Ben zaten bu niyette bir insanım. Acıkıyorum çünkü ama yeme. Bu sefer daha fazla bir açlık oluşuyor insanda. Daha fazla yiyeceğe yöneliyoruz.
Evet,
Ben yıllardır da hı, bu saatlere hiç kafaya takmıyorum.
o yüzden beden acıkınca bedeni beslememiz gerekiyor. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ama bu demek değildir ki miktarını coşturalım, gereksiz beslenelim, duygularımızı beslenelim.
Hı hı. Değil. İhtiyacım olanı.
Ha, bedenin ihtiyacı kadar, bu kadar. Bu kadar.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere Esra'cığım.